Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Kazım yaptıklarının bedelini ödeyecektir. Yeni bizleri soğuk soğuğa izleyeceğiz sahneler beklemektedir. Ama Seyran'ı Ferit kurtaracaktır. Suna yaşadıklarına dayanamayacaktır. Hayatına son vermek isteyecektir. Abidin Suna'ya yardımcı olmak istese de olaylar farklı boyutu alacaktır. Ve Abidin Suna'ya ilaç olmayı başaramayacaktır. Gelen bilgilere göre dizimiz ayrılacaktır. Abidin 2023'ünde Survivor yarışmasına katılacaktır. Seyran bu defa Halı Sahin'in gazabından kurtulmak için Babuş halasından verdiği kolyeyi takacaktır ama Suna Fuat ile evlenecektir. İfakat zaten arzuladığı bu evliliği sonunda gerçekleştirecektir. Peki sizlerin yeni bölümde hakkında neler düşünüyorsunuz?